P U B G Mobile oynayanların dikkatine. Karşınıza bir gün birlikte gacı avı yapanlar, zengin sandıkları için kızın numarasını alanlar, fakir diyenlere üç yüz destansıyla ders verenler, çok fena yavşayan kızlar, hatta grup teklifi alanlar bile çıkabilir. Dikkatli olun. Böylesine aşağılayıcı ve oyuna para yatırmayan birisini fakir gibi göstererek eline bir bok geçtiğini zanneden bir zavallısınız. Bunun adına YouTuber, TikToker ve içerik üreticisi diyen bir aptalsınız. Gacı avı yaptığınızı zannederken annenizin ve kız kardeşinizin başkasının gözünde gacı avı olabileceğini unutacak kadar salaksınız. Küçük yaşta oynayanları unuttunuz. Aferin size, insanlarla dalga geçerek bilmem kaç k takipçi oldunuz. Güzel dostluk kuranları, sadece eğlenenleri, oyun olduğunu unutmayanları, vaktin nasıl geçtiğini anlamayanları da oyundan soğuttunuz. Kimseye fakir diyemezsin. Hesabı kötü diyerek hor göremezsin. Her kadın para avcısı değildir. Her erkek gacı avlayan birisi. Atalarımız ne demiş? Kişi kendinden bilir işi.